gidiyoruz anne? mi? Niye? Biz artık orada yaşayacak. Nasıl yani? Geri gelmeyecek miyiz? Hayır. Ben gelmek istemiyorum. Mustafa. Biz İsviçre'de çok güzel bir ev alacak. Bir de araba ve sen en güzel okulda okuyacak. Sen git, ben gelmeyeceğim. Zehra burada, Deniz burada, Berin abla burada. Cemil annemi Ne mi özlerim ben. Saçma sapan konuşma Mustafa ya. Senin aile benim ve biz gidiyor. Tamam mı? Bir git Ersin Mustafa sen bu üçüncü. Mustafa! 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 Pardon, bura bir çocuk geçti değil böyle? Saç kameranı. Bura bir çocuk geçti değil böyle? Mustafa! Mustafa! Hoppa! Hoppa! Zeze, çok canı var, Zeze! Babaanne! <laughs> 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 Hey hey Babaanne. Aa! Şeyfile anne. Mustafa geldi. Mustafa. Babaanne. Cemile anne. Babaanne. Ha! Oğlum. Yalnız mı geldin oğlum sen? Kaçtım Cemile anne. Ne? Evden mi kaçtın? Annemini zorla İsviçre'ye götürüyor. Artık orada yaşayacakmışız. Uçağa binmeye gidiyorduk, Ben kaçtım. Ben gitmek istemiyorum. Ama annem beni zorluyor. Ben burada kalayım. <Gülüyor> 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 bedava, Parasız kız, bol bol için. Buyurun, buyurun. Buyur, buyur. Teşekkür ederim. Ee, Sağ olun. Kız, senin iba ne oldu? Aman ne olacak be. Fosladı kaldı Hı. öyle işte. O karayı elimde, avcunda ne varsa hepsini aldı gitti. Şimdi de polis fellik fellik arıyor onu parasını ödesin diye müstakdir. Yapacağım. Ay inşallah sürü bir sürü bir sürü Merhaba. Ee, müzik stüdyosu yapmak için bir yer arıyordum da ee, biraz birikmişim var satın alacağım. Ama tabii uygun bir yer bulursam buluruz. Mesuteciğim. Beyefendi müşteri ben hemen... Beyefendiyle ben ilgileniyorum anne. Ha. Tamam. Tabii. Ben Şimdi elimizde bir ters flex var. Siz demek bir Evet, bir dizi işte çalışıyorum. Ha. peki adınız ne? Nail, Nail Yürsever. Ay doğrusu hiç yabancı gelmedi Nail Bey. Sabahın. sen göreceksin. Hadi, hadi. Kim atacak? Kim atacak? Baba var ya. Baba ya. Geliyor, geliyor, geliyor. <laughs> Aa! Aa! <gülüyor> anne, biri geliyor. Mustafa! Cemil anne! Baba Aa. anne! Mustafa gel çabuk! Biz mutlaka kaçıracak biz. Allah Hemen Allah çok, Allah az Allah Allah. çok az zaman geldi. Çok az zaman geldi Mustafa! Demiyor işte çocuk. Ne diye sürüklüyorsun onu ne bir memleketlere ha? Mustafa gel! Olacak. Baba annesiyim ben. Ne diyorsun sen? Saçmalıyorsun. Ne Mustafa olur. burada kalacak. Sen de hangi cehenneme gidersen git. Yoluna çık hadi Manyak hadi. Manyak mısın sen? Ben onun adı Orası Ben o benim oğlum siz gitmiyorum. Oğlum gitmiyorum. Biraz sakin. Anne, annem, mesela... annem, annem, bak o da o da Mustafa'nın annesi ya. Ben onların sevmem Mustafa. Dur, dur, Mustafa benimle gelecek Dur, tabii ki. dur. Allah Yeter dur. Yeter Allah. Allah. yeter. Hadi gel. Hadi gel. Hadi Bırak bir ol ulan! Bırak ol Git Cihalye'ye! Sağ korkuyor çocuk, sakin ol. Ben oraya yetiştirdim o! çekilin! Çekilin! Mustafa! Mustafa! Yine ne arı bu çocuk ya? Nasıl... Mustafa! Zehra'yla Deniz ne ya? Mustafa! Mustafa var çabuk aşağı in. Bana ne inmem gelmeyeceğim ben. Uçak kaçacak. Saçma sapan konuşma Mustafa. Gel aşağıya şimdi. Gelmeyeceğim. Cadılık yapma bir kere tamam mı? Biz Mustafa'yı göndermiyoruz. Evet Mustafa yer istediğini yaptıramazsın anladın mı? Mustafa bizim için çok değerli. Onu sana yedirmeyiz. Evet anne beni yeme. Yedim ben seni. Hatva domuzat katlıydı. Hatva var mı? 아 으아! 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 아 Ya sonra anneni özlersen be oğlum ha? Özlerim ama o tek... ...benim özlerse gelir görür ama siz çok kalabalıksınız. Oralara gelemezsiniz ki. Ben sizi özleyince ne olacaktı? Of! Oh, of! Oh. Hadi bakalım! Devam ediyoruz o zaman! Herkes saflarına. Hadi bakalım, yorulduk. Evet. Hayır yorulduk falan yok, yorulduk falan yok, yorulduk falan yok. Hadi hemen başlayın, baba da geliyor, sen Hadi Hadi, hadi, hadi. Komple hadi. Yoruldum <laughs> yoruldum ah! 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 Cehennemin dibine de gitsem bulacağım lan seni. Yerine kadar kovalayacağım eğer benim adım boşsa ki benim adım İbo. Yani kısaltılmışı. Gerçek adım İbrahim Nokta. İbrahim Bey? Sizsiniz değil mi? Ne? Nasıl ya? Az önce adınızın İbrahim Nokta olduğunu söylediniz. Yok, öyle bir şey söylemedim. Siz banker İbo değil misiniz? Artık değilim. Sizi tutukluyorum. Ulan <laughs> Ben böyle hallere düşecek adam mıydım? Ben bu düşmezdim ama çok acayip gaza geldi. Kaderim tatsın. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.